Sedat Peker neden video çekmediği sorusuna Birleşik Arap Emirlikleri'ni işaret ederek yanıt verdi. Mayıs ayı başından itibaren çektiği videolardaki iddialarıyla gündeme oturan suç örgütü lideri olarak suçlanan Sedat Peker, videolara neden devam etmediği sorusunu yanıtladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin görevli memurları bizim ülkemizde başka bir ülkeyi kötüleyen videolar çekemezsiniz diye düşüncelerini söyledi dedi. Suç örgütü lideri olarak suçlanan Sedat Peker, avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisine başka ülkeyi kötüleyen video çekme dediğini söyledi. Halk TV yazarı İsmail Saymaz bugünkü yazısında Sedat Peker'e avukatı aracılığıyla sorduğu soruların yanıtlarını yazdı. Saymaz, Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile giderek yakınlaşması halen bu ülkede bulunan Sedat Peker'in akıbetini nasıl etkiler? Peker'in varlığı iki ülke arasında bir pazarlığa konu ediliyor mu? Peker, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kalabilecek mi? Video çekebilecek mi sorularına Peker'den aldığı yanıtları şöyle aktardı. Pasaportum iptal edildi. Pasaportumun iptal edildiği tarih belki başka bir ülkeye geçebilirim diye paylaşım yaptığım zamana denk geliyor. Eşim ve yaşları küçük olan 3 çocuğum haricinde ailem ve çevremdeki herkesin pasaportları iptal edildi. Hangi gerekçeyle iptal edildiğini henüz anlayamadım. Mahkeme kararı olmadan İçişleri Bakanı talimatıyla iptal edildiler. Dubai'de şirket kurdum. Dubai'de şirket kurdum, 3 senelik oturum aldım. İş insanı olarak bulunuyorum. Pasaportum iptal edildiği için başka bir ülkeye gidebilmem mümkün değil. Mücadelemi bırakmış değilim. Video çekme dediler. Birleşik Arap Emirlikleri'nin görevli memurları bizim ülkemizde başka bir ülkeyi kötüleyen videolar çekemezsiniz diye düşüncelerini söylediler. Burası yabancı bir ülke ve kanunlarına tabiyim. Tüm imkanlarımı zorlayıp video çekme gayretinde olacağım. Konu sadece ben değilim. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin görüşme konusunun sadece şahsımla ilgili olduğunu düşünmüyorum. İki ülke arasında dış politika ile ilgili çok farklılık var. Kırmızı bültenim yok. Hakkımda kırmızı bülten kararı yok. Bu ülkede suç işlemediğim sürece beni kimse başka yere yollayamaz. En fazla yapacağı şey ülkelerinden ayrılmamı istemeleri olur. Birleşik Arap Emirlikleri hiç kimseyi teslim etmemiştir. Kendi ülkesindeki yönetimle ters düşmüş birçok iş adamı ve devlet başkanı bu ülkede yaşıyor. Onları pazarlık konusu yapmamışlar da beni mi yapacaklar? Asla inanmıyorum.